Şimdi arkadaşlar.
Etkinlik yapıyoruz. Sera koyun istedi.
Şunu annem yaptı da onu
Koyun istedi. <laughs> Ben ne yaptım? Şöyle koyun yapmamız için yuvarlak bir karton. Renkli. Sulu boyamız. Evet. Elimizdeki olan boyalardan gösterelim.
kırmızı
Guaj boya da var. Şöyle anneciğim.
bu boya.
Ne boyası? Guaj.
Koyar.
<laughs> Evet. Bırak bakalım. Gözleri göster. Koyun için aldığımız gözleri göster. Gözleri. Aşkım burada ya gözler.
Bu.
Aha, göster gözleri.
Göstereyim.
Böyle gözler. Evet. Fırçalarımız. Evet. Kesmek için makas kullandık değil mi annem? Ne yapıyor? Yapışkanımız. Başka neyimiz kaldı? Bir de sulu fırçamız. Ben şimdi koyunun kafasını pembe bir koyun yapayım. Yüzünü tamam mı? Pembe kulaklı bir koyun olsun. Sen böyle etrafını beyazla yap.
Tamam.
Tamam anlaştık.
Beyaz.
Hazırlıyoruz şimdi boyamızı.
Tamam.
Yap babacığım.
Evet anneciğim. Bak, sadece böyle. Hı, beraber yapalım.
Beyaza batır.
Batır. Ben sadece sana yeri için yardım edeyim.
Tamam oldu.
Dur bir dakika bir daha batırayım. Yok olmadı.
Ay, Sana bunu yapacağız.
Tamam bir saniye.
Sana bu ikisini yapacağız.
Şimdi buraya batır. Batır anneciğim. Bastır. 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 Dur boyamız bitti. Bir daha. Neden bu böyle? Dur dur oralara değil. Sadece şuraya.
Çok yapıyorsunuz bence. Ya da az yapıyorsunuz.
Neyi? Ama hemen bitiyor. Sulu kalıyor. Neden? Bir daha yapalım. Bir saniye. Evet şöyle. Bizim beyaz boyamız biraz sulu kaldı. Değil mi anneciğim? Ee, daha devam edeceğiz ama şöyle bir yüz yaptık. Pembe, pembe kulaklı. Yarı gövdemiz oluştu değil mi anneciğim?
Hı hı.
Şimdi bacaklarını yapacağız, gözlerini yapacağız. Onları ayarlayalım. Hadi.
Hangisini
Evet sonra.
Ayaklarını yap hadi babacığım sen.
Birazcık yoğun oldu gibi değil mi anneciğim daha?
seven hangisi?
Birazcık kurumasını hala bekliyoruz. Şimdi ne yapalım? Hmm, ayak yapalım. Ayakları da pembe olacak.
Evet, şunu şuyu versene.
Hı hı.
Sen yap hadi babacığım.
Şuyu versene.
Babası suyu ver.
Al hayatım.
Tamam, çekeyim biraz canım çekmek. Tamam. Hangisini?
Pembe.
Pembe yapacağız babacığım.
Aynı pembe annem.
Evet. Bak gösterdim yer.
Tamam.
Yok yok aşkım orası değil. Ayak yapıyoruz.
Şöyle.
Bak dur. Sen tut bunu.
Çektim bunu. Evet. Çok güzel.
Evet.
Boya yapın bence biraz daha.
Bir de buraya.
Tamam.
Tamam. Bir daha boyayalım pembe.
Bitti.
Yok bitmedi.
Ben, ben
Bir daha pembe yap anneciğim. Aynı yere. Hayır hayır suya batırmayacağız aşkım. Evet. Tamam.
tamam.
Şimdi
Ne mavi?
mavi nereye yapacağız anneciğim?
Mavi var.
Mavi bulut yapacağız da bir koyunumuzu bitirelim
Hani bu?
Koyunumuzu bitirmedik ki.
babacığım.
Şimdi ne yapalım?
Hayır dur.
Bence gözlerine takalım artık.
Koyunumuzun gözlerini takalım.
Arkadaşlar şey bitti. Bitmedi daha benim etkinliğim.
Annem zaten bitmedi bebeğim.
Etkinlik daha bitmedi babacığım. Gözünü takalım. Daha boyayacağız.
Ay.
Göz, ilk önce gözlerini yapalım.
Bulut yapacağız. Çim yapacağız.
Göz, gözlerini kaybetmeden.
İki. Dur.
Nerede?
Burada.
Hadi yapıştır bakalım al.
Bunun altı belki yapışkanlıdır ya.
Ha, bak bakalım annem altı yapışkanlı mı?
Aa.
Ne oldu?
Boyadın mı elini babacığım?
Neyse.
Bunun altı yapışkanlı mı Seri sence?
Yapışkan mı?
Baksana babası.
Yapışkan mı?
Emin miyiz?
Emiş. An açılmıyor.
Dene bakalım nasıl açılıyor.
Ben de açayım kafamdan.
Değil herhalde.
Deneyin bakalım babalı kızlı. Şimdi koyuna göz yapacağız ama
Yapışkan yok bunda.
Baba açılmıyor. Açılmıyor.
Evet babacığım yapışkan değil çünkü altı normal gözünü yapıştıralım oraya.
Açıl.
getir bakalım.
Ben yapacağım onu.
Sen yapıştır hadi oğlum.
Ay. Anlatam arkadaşlarına.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi ben mavi yapıyorum.
Koyunun neresini yapıyoruz? Gel. Gözü koyalım beraber.
Gel gel gözü koyalım beraber hadi annenle.
Hayır dur be.
Şuraya koy yanına hemen.
Aferin benim kızıma ya.
Evet.
Ne güzel oldu sera ya.
Bastıralım birazcık.
Az mı oldu sanki yapışkan?
Sonra ben ben sonra
Hmm. Gözlerini bir gösterelim mi koyunun hadi? Evet, gözlerini yaptık.
Aa, ne güzel oldu.
Ama cam birisi çok arkada kalmış yalnız.
Bu koşarken öyle arkaya gitmiş koşuyor gibi olmuş
şey
Hmm, öyle mi?
bu.
Arkaya doğru bakıyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Hayır.
Güneş yapıyoruz şimdi, evet.
Güneş kırmızı olmaz güzel.
Kırmızı bir güneş yapıyoruz. <laughs> Evet. Getir, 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 getir. Şuraya bastır anneciğim.
Eline dikkat et babacığım.
Hmm, evet.
Bir daha.
Bir daha. Bence bir şey değil mi? Bir saniye.
<laughs> Bir şey değil mi?
Boyalar çöküyordu benim.
Evet. Karıştıralım anneciğim.
Karıştırayım ben de.
Karıştır bir.
Evet. Tamam bence yeterli. Getir bakalım.
Oo.
Oo, inanamıyor benim kızım bu duruma. Evet. Şimdi gel anneciğim. Şimdi tut.
Anne hayır ben ben.
Aynı yere, aynı yere bastır.
Anne, anne yedi.
Hı hı.
Evet.
Bekle.
Tamam. Dağıt şimdi babacığım onu.
Tamam. Evet.
Anne tamam yeter yeter.
Güzel dağıt.
Şey, bak şu baba buldu şu ben bunu yapmamıştım bunu yapmamıştım.
Hı. Hı. Evet. Kırmızı güneşimiz olduktan sonra mavi de yapacaksın. Dur. Dur bir saniye.
Ben bir saniye bir saniye bir saniye.
Gel. Gel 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 bastır. Ben koydum sen bastır.
Tamam.
Bir daha. Bir saniye anneciğim. Tamam bitti.
Tamam tamam.
Bırak.
Tamam ver.
Fırçayı alsaydın ya.
Şunu alayım.
Tam elleme babacığım.
Hı. Şimdi ne yapmak istiyorsun?
Hı, Bunu almak istiyorum.
Şöyle sileyim.
Bir saniye.
İyi.
Ben şöyle sana.
Anne ucuzdu.
Bir dakika anneciğim. Farklı yer yapıyorsun. Şimdi al bakalım bunu. Temizle.
Çizgileri yapsam.
İlk önce fırçayı bir ucunu temizle. Islak mendille şunu silelim. Hadi anneciğim. Hadi aşkım.
Oldu mu şimdi?
Temizlendi bence. Devam edelim. Ne yapmak istiyorsun sen şimdi?
Hı. Şimdi ben bu şunu almak istiyorum.
Evet, birazcık gösterelim mi? Bu kadar yaptı şimdi Sera.
Hı.
Ve bulut yapmak istiyor.
Şey, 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 ben bunu yapmak istiyorum.
Tamam, bu, bu renkten.
Tamam bu yetti.
Al bakalım nasıl olacak.
Oley. Dur bakalım.
Getir bakalım buraya bulutu.
Bulut.
Hı, şuraya.
Ya.
Yap anneciğim.
Anne artık yeter bakayım.
Neden? Nasıl bir bulut oldu? Bu kara bulut oldu ya. Yağmur yağacak sanki. Öyle bulut yaptın.
Ben de bir şey yapacağım.
Dur.
Şunu yapayım.
Şimdi ona bir daha batır. Evet. Bulut. Aa, boyandı. Ağzına öyle açık kalır işte anneciğim ya. De, güzel tutsana. Şimdi yapalım bir de buna. Evet. <laughs> Biraz ters tuttuk bence anneciğim. Dur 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 annem.
Yamuk durdu babacığım.
Şöyle. Evet çim yaptık. Biraz da çimlerimizin üzerine çiçek koyalım değil mi? Sence?
Biraz daha renk katalım. Haydi. En son rötuşlarımızı da yapalım bitsin.
Bu aşkım.
Evet arkadaşları biz böyle bir Sera'nın istediği renklerde yani pembe suratlı, kırmızı güneşli değil mi anneciğim?
Babacım kolunu boyadım.
Böyle bir koyun yaptık. Siz de böyle deneyebilirsiniz değil mi anneciğim? İstediğiniz renklerde.
Ama peçete ver.
Ha verelim.
Vereyim babacığım.
Başka bir şey demek ister misin? Kapatalım mı?
Hayır.
El salla ama. Siz de deneyin desen anneciğim.
Deneyim diyeyim.
Deneyin ama sera gibi titizseniz biraz zorlanabilirsiniz. Bak şimdi masayı siliyor. Arada bir elini siliyor. Biz sürekli videoyu durduruyoruz bu yüzden. Değil mi anneciğim? Sevmiyor kızım böyle pisliği. Görüşürüz.
Yaşmadı.